Merhaba arkadaşlar, haftalık piyasa analizimizin birinci videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda dolar endeksini, VİX korku endeksini ve tahvil faizlerini değerlendireceğiz. Tabii teknik analiz boyutuna geçmeden önce her hafta olduğu gibi faiz beklentileri neler? Bunu değerlendireceğiz, buna bakacağız. Artı bir de ekonomik takvimde bizi ne bekliyor? Çünkü bazı değişiklikler oldu. Geçtiğimiz hafta ABD tarafında bir kapanma, hükümet kapanması oldu. Tabii bu nedenle de geçtiğimiz hafta açıklanacak tarım dışı istihdam verisi bu haftaya ertelenmiş oldu. Piyasa tabii haftayı pozitif kapattı. Faiz beklentileri neler? İsterseniz önce onunla başlayalım. Şimdi arkadaşlar 29 Ekim'de bir FED toplantısı var ve burada faizin %96 oranında 25 baz puan indirileceği ile ilgili bir beklenti var. Bu zaten geçen hafta da vardı bu beklenti. Aralık ayına baktığımız zaman Aralık ayında da %86 oranında 1,25 baz puan daha faiz indirimi görünüyor. Yani totalde bu yıl içerisinde 50 baz puanlık faiz indirimi beklentisi var. Şimdi bu beklenti geçen hafta da vardı ama tarım dışı istihdam verisi ABD'deki kapanmadan dolayı bu haftaya ertelenmiş oldu. Şimdi bu hafta bizi hangi verileri bekliyor? Pazartesi, salı günü FED üyelerinin konuşmaları var sırayla ama çok etkili olacağını zannetmiyorum. Piyasa üzerinde kısmi dalgalanmalar olabilir ama çok etkili olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Çarşamba gününe odaklanırsak çarşamba günü akşam geçtiğimiz ayın FED tutanakları yani toplantı tutanakları açıklanacak. Burada çok etkili olmayacak arkadaşlar. Kashkari de konuşuyor aslında hemen sonrasında ama bu çok önemli değil. Perşembe gününe bakalım. Perşembe günü önemli. Neden önemli? Perşembe günü şöyle baktığımız zaman 15.30'da Powell'ın konuşması olması lazım. Evet arkadaşlar, Powell Perşembe günü konuşuyor. İşsizlik haklarına yararlanma verisi var. Bowman'ın da konuşması var. Powell'ın konuşması burada piyasa üzerinde bir miktar dalgalanma yaptırabilir. Ne söyleyecek? Piyasa ile ilgili mi konuşacak? Bunu bilmiyoruz arkadaşlar. Eğer piyasa ile ilgili konuşursa piyasa üzerinde etkisi olacaktır. Perşembe günü Powell'ın konuşmasına dikkat. Cuma günü, evet, geçtiğimiz hafta ertelenen tarım dışı istihdam verisi bu hafta açıklanacak. Cuma günü yani haftaya belirleyici gün Cuma günü olacak arkadaşlar. Geçen hafta ertelendi. Geçen hafta da Cuma günü demiştik ama ertelendiği için piyasa üzerinde bir etkisi olmadı. Haftaya olumlu kapatmıştı. Şimdi Cuma günü neyi takip edeceğiz? Ortalama saatlik kazançlar. Bu ne demek arkadaşlar? Ortalama saatlik kazançların artması enflasyonist baskıyı arttıracağı için faiz indirim beklentileri düşürür. Yani ortalama saatlik kazançlar yüksek gelirse dolar endeksi yükselir.
Ve piyasada bozulma olur arkadaşlar. Endeksler tarafında özellikle. Ortalama saatlik kazançlar düşük gelirse ne olur? Bu faiz beklentilerini olumlu anlamda etkileyeceği için dolar endeksi düşmeye devam eder ve piyasa olumlu seyir devam eder. Piyasayı etkileyecek verilerden bir tanesi bu. Diğer veri arkadaşlar tarım dışı istihdam verisi. Bu haftanın yine en önemli verilerinden birisi. Geçtiğimiz ay 22 bin gelmiş. Bu ay 52 bin bekleniyordu. Hatta şöyle söyleyelim, ADP'de açıklanmıştı. ADP'de de oldukça düşük bir veri gelmişti çarşamba günü ama kapanmaya girince tabii bunu göremedik şimdi tarım dışı istihdam tarafında. Bu hafta göreceğiz. Eğer beklenti 52 bin gelirse arkadaşlar bir miktar yükseliş olduğu için faiz indirimiyle ilgili beklentilerde bir miktar düşüş olabilir. Bu da piyasa üzerinde olumsuz bir etki yaratır ve piyasada bir düzeltme yaptırabilir arkadaşlar. Tarım dışı istihdam verisinin yüksek gelmesi piyasa üzerinde olumsuz, kısa sürede olsak olumsuz bir etki yapabilir. Dikkat etmek lazım. Peki 22 binin altında bir veri gelecek olursa ne olur? Bu arkadaşlar, yani bunu yorumlamak biraz zor. Normalde piyasa için olumlu olması gerekir ama bir resesyon riskini tetikleyebileceği için 22 bin altına gelecek veride biraz dikkat etmek lazım. Piyasada böyle bir kararsızlık, bir korku havası oluşturabilir, ona dikkat. Ama şu beklenti, yani 52 bin gelirse bir miktar düzeltmeye neden olabilir ve dolar endeksi de bir miktar yükselebilir arkadaşlar. Yani kısa süreli bir düzeltme süreci yaptırabilir. Şayet bu şekilde gelirse. Yine önümüzdeki cuma günü önemli verilerden bir tanesi de işsizlik oranı verisi arkadaşlar. Bu çok önemli bir veri. İşsizlik oranı yükselirse, yani 4.3'ün de üzerinde bir veri gelecek olursa bu piyasa için oldukça olumlu bir veri olur. İşsizlik ne kadar artarsa faiz indirim beklentileri o kadar artar arkadaşlar ve dolar endeksi düşer. Onun için 4.3 üzerinde gelecek bir veri piyasa için olumlu olacaktır. 4.3'ün altında bir veri gelecek olursa ve tarım dışı istihdam da beklenti dahilinde gelirse o zaman piyasada daha sert bir düzeltme görme potansiyeli olur. Dikkat etmek lazım. Yani bu hafta Cuma günü gelecek veriler oldukça önemli. Haftanın belirleyici günü Cuma günü arkadaşlar. Sonraki haftada da zaten enflasyon verimiz var. Diğer haftanın belirleyici verisi de enflasyon verisi olacak ama biz bu haftaya odaklanıyoruz. Şimdi gelelim teknik olarak dolar endeksini yorumlayalım arkadaşlar. Dolar endeksinde geçen hafta ne demiştik? Trend kırıldı. Yukarıya doğru bir tepki geldi. Şimdi tekrar trende doğru bir geri çekilme gördük. Ve sanki böyle bir retest yapmaya çalışıyor gibi görüntü var. Şimdi önümüzdeki hafta Cuma günü gelecek veriler şayet dolar endeksini düşürecek veriler olursa ihtimal belki tekrar trend, şu kırdığı trenin içine girip alt aşağıdaki 94 ile 96,5 arasındaki şu alanı deneyebiliriz. Burası bizim desteğimizdi. Burayı bir türlü deneyemedik. Eğer piyasa için olumlu veriler gelirse, bakın bunu bir daha söylüyoruz. Yani işsizlik oranı artarsa, saatlik kazançlar düşerse, tarım dışı istihdam da düşük gelirse ya da beklentilerin altında gelirse diyelim, böyle bir şey yaşayabiliriz. Peki İşsizlik oranı düşük geldi. Tarım dışı istihdam yüksek geldi. Bir hayli yüksek geldi. O zaman ne olur arkadaşlar? Dolar endeksi buradan yukarı doğru, hatta 99'ların da üzerine atacak olursa 101-102 bandına doğru dolar endeksinde bir sıçrama görürüz ki bu piyasada hem onslar tarafını hem de endeksler tarafını bir süre etkileyecek bir düzeltme yaptırabilir. Yani bir piyasayı dolar endeksi domine edebilir ve endeksler ve onslar üzerinde bir satış baskısı oluşturabilir. Bakın, tekrar ediyorum, eğer gelecek veriler dolar endeksini yükseltecek veri olursa, kısa süreli de olsa böyle bir risk var arkadaşlar. Bunu söylüyoruz. Evet, yani aslında şurada Haziran'dan beri değil mi? Belki daha öncesinden beri haftalardır süren bir yatay süreç var bakın yani. Nereden baksanız 4 aylık bir yatay süreç var. Bu 4 aylık yatay süreçte bir karar verilmeli artık. Yani bu karar aşağıda çok yerimiz yok, onu söyleyeyim. Ben 94'ün altını bu yıl içerisinde beklemiyorum. Yani 94'ün altını bu yıl içerisinde beklemiyorum. Bunu söylüyorum. Ya bakacağız. Hani olur da sürpriz 25 değil 50 baz puanlık faiz indirime gitmek zorunda kalırlarsa vesaire, o başka bir şey arkadaşlar. Ama dediğim gibi 94 ile 95,5 arası oldukça kritik bir destek bandımız. Şimdilik oraların altını beklemiyor. Oraya gelirse, yani şu bölgeye gelirse o zaman dolar karşıtı paritelerde satışla ilgili bir miktar fırsat kollayabiliriz arkadaşlar. Ya da veriler kötü gelirse, buradan yukarı doğru gidiyorsa o fırsatı bir değerlendirebiliriz arkadaşlar. Evet. Dolar endeksi ile ilgili yorumumuz bu. Gelelim VİX tarafına bakalım. VİX o da bir yatay süreç içerisinde devam ediyor arkadaşlar. VİX baktığımız zaman şöyle 4 saatlikte bakalım. Niye göstermedi bize VİX'i? Ya da haftalıkta bakalım bizim bölgelerimiz çıkmadı arkadaşlar. Şöyle bir de burada haftalıkta diyelim ama bölgelerimizi maalesef göremiyoruz. Niye göremiyoruz? Evet, SPX'ten bakıyor. Ha, şimdi oldu. Şimdi şöyle günlükte bakalım arkadaşlar. VİX'te 14,5 ile 16 arası bölge haftalardır destek oldu. Bakın altına salmadı. 14,5'ların altına hafif sarkmaları olsa da kapanış, günlük kapanış net bir şekilde alamadık. Şuradaki her yukarı yönlü harekette bir kısa düzeltme gördük. Her yukarı yönlü harekette bir kısa düzeltme gördük ama trendde herhangi bir bozulma yoktu. Şurada da benzerlerini yaşamıştık. Şimdi arkadaşlar 14,5'un altına inemediğimiz sürece ABD endekslerinde yukarı yönlü istek e, azalacaktır. Bunu söyleyelim. Yani 14,5'un altında günlük kapanışlar yapıp şöyle aşağıdaki ana bölgeye doğru bir çekilme yapamadığımız sürece, yani şunun gibi burada yukarı yönlü istek azalacaktır. Ha, belki yatay bir süreç olabilir. Düzeltme, hani bir range alanı yapıp kendisine orada git gel yapabilir ama yeni zirveleri bize gösteremiyor. Şimdi bu bölgede, şu bölgede bizim yapmamız gereken ne? Eğer tekrar buralara çekiliyor ve Buralarda tutunup tekrar yukarı yönlü dönüşler görüyorsak evet bilin ki tekrar kısa vadeli düzeltmeler alacağız. Peki kötü senaryo. Ola ki bu hafta çok kötü veriler geldi. O zaman VİX'ten olur. VİX'te arkadaşlar şuradakine benzer bir yukarı sıçrama görürüz ve bize daha derin bir düzeltme hareketi yapar. Yani belki ihtimal 22,5-23 bandına doğru bir sıçrama görürüz ki bu da ABD endekslerinde kısa süreli olsa derin bir düzeltme yaptırır. Ama tekrar diyorum, derin bir düzeltme trend dönüşü olarak yorumlamayız. Evet, yani sıkı bir düzeltme olur ve buna dikkat etmek gerekir. VİX bakın burada destek bölgesinden hala destek buluyor. Burayı dikkatli bir şekilde de takip etmek lazım. Yani ABD endeksleri tarafında dikkatli olmak lazım. Hani bunu geçen hafta da söyledim. Şimdi de söylüyorum arkadaşlar. Buna dikkat. Destek bandımız 14,5 ile 16 arası burada haftalardır destek buluyor. E hocam burada olmasına rağmen evet yeni zirveler. Evet yeni zirveler bize yaptırdı. Yaptırdı ama dediğim gibi artık arkadaşlar bu alan bizim desteğimiz. Buraya gelirken tamam belki tekrar yukarıları zorlayacak ama buradan dönüşlerde, değil mi? Düzeltme riskleri artar. Yani onu söyleyelim. Düzeltme riskleri artıyor. 14,5 aşağı kırarsa o zaman yukarı yönlü daha sert istekli bir hareket görürüz. Yani ben gönlümden geçeni söyleyeyim. Sanki bu hafta düzeltme riski daha varmış gibi. Hani böyle sonbahara girdik. Hani belki faiz öncesinde bir daha nefes aldırıp bir geri çekilip, değil mi? Bir alan açıp ondan sonra tekrar bir yukarı yönlü hareket olur mu? Bu hafta sanki bir tık daha düzeltme ihtimali yüksekmiş gibi geliyor. Yanılabiliriz de bilmiyorum arkadaşlar. Ama VİX'i bu şekilde takip ediyoruz. Gelelim 10 yıllık pardon 10 yıllık faizlerimize. 10 yıllık faizlerde nasıl yorumluyorduk? Geçen hafta bunu söylemiştik nasıl yorumladığımızı arkadaşlar. Şöyle şuradan bir trend çekmiştik. 4.20'lerin altındaki fiyatlamalarda faiz indirimi olur demiştik ki Eylül'de bir faiz indirimi geldi ama Eylül'de faiz indiriminden sonra Powell toplantıda böyle bir coşku vermedi. Bir belirsizlik havası oluşturduğu için yukarı yönlü tekrar o direnç bölgesine doğru, yani 4.20 ile 4.34 arasındaki bölgeye doğru geldik. Oradan bir miktar saldık. Şimdi tekrar burayı deneyebilir miyiz? Eğer işler kötü giderse, faiz indirimiyle ilgili beklentileri öteleyecek bir durum olursa belki şu kısa vade trendi kırıp bölgenin üstlerine kadar, yani şuralara kadar, değil mi? Belki buralara kadar bir zorlama görebiliriz. Peki olur da burayı denedik ve olumlu oldu her şey. Bir ters bayrağa döndürdü ve aşağıya doğru. O zaman bilin ki hem Ekim ayında hem de Aralık ayında bir faiz indirimi gelecektir. Burada bir ters bayrak görüntümüz var şöyle. Kısa vadede olsa. Hani bunu aşağıya bir çevirebilirlerse o zaman diyeceğiz ki evet Ekim'de ve Aralık'ta bir faiz indirimi. Yani şu an beklentileri var ama bunu verilerle desteklerse o zaman biz tahvil faizlerinde de o yarım kalan aşağıdaki 3.80 ile 3.68 arasındaki bölgeye doğru çekiliriz.
Olumsuz senaryoda yukarı. Ha, belki 4.34'lerin üzerine atmayız ama yine tekrar şu alana, değil mi? Bu haftalarca bu gezindiği alana tekrar yerleşebiliriz. Şimdilik yani yukarı yönlü bir tepki almışız. Hafif düzeltmişiz ama sanki tekrar bir daha bu trendi deneyecekmiş gibi görünüyor. Bakalım bu hafta göreceğiz. Her şey verilere bağlı arkadaşlar. Niye biz tahvil faizlerini inceliyoruz? Tahvil faizleri bize faiz indirimleri gelecek mi gelmeyecek mi? Bununla ilgili fikir veriyor. Yani Eylül'le ilgili, evet, Eylül'de düşmüştü, yani 4.20'lerin altına inmiştik. Şuralardayken bir faiz indirimi geldi. Coşku olmadığı için yukarı döndük. Şimdi bir tık geri geldik kapanmadan dolayı. Haftaya veriler eğer faiz indirimlerini destekleyecek bir veri olursa o zaman aşağı. Peki desteklemeyecek bir veri olursa yukarıya arkadaşlar. Olacak. Bu şekilde takip ediyoruz tahvil faizlerinde. Evet, birinci videomuz bu şekilde arkadaşlar. İşin özeti şu: Cuma günü odaklanacağız. Evet, Perşembe günü Powell konuşacak. O da önemli. Cuma günü veriler çok çok daha önemli. Yani haftanın belirleyici günü Cuma günü. Cuma gününe dikkat arkadaşlar. İkinci videomuzda altın ve gümüşü değerlendireceğiz. İkinci videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.